Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Hektaş Ticaret A Ş'nin bedelsiz sermaye artırımına S P K tarafından onay geldi. Şirket daha önce yüzde yüz elli oranında bedelsiz sermaye artırımına karşılık yüzde kırk dört nokta on sekizlik bedelsiz pay alma hakkına da Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onay geldi. Şirket üç milyar T L olan kayıtlı sermaye tarafına ilişkin olarak çıkarılmış sekiz yüz altmış milyon liralık sermayenin bir milyon iki yüz doksan bin T L'sini bedelli, üç yüz seksen milyon T L'sini bedelsiz olarak iki milyar beş yüz otuz milyon T L'ye çıkarmasından kaynaklı olarak artırılacak üç yüz seksen milyon T L bedelsiz sermaye artırımına da yirmi dört Mart yirmi dört Kasım iki bin yirmi iki tarihinde S P K tarafından onaylandığını duyurdu. Payların geçiş tarihi hakkında bilgi verilmedi. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Selamlar, saygılarımla.